Herkese günaydın. Nasılsınız? <laughs> Umarım iyisinizdir. Ben de böyle kör topal herkesi işe gönderdikten sonra kendime şuraya bir mekan hazırladım. <laughs> Bakın tableti aldım. Laptop orada, kitabım orada. Kuzum da burada. Divana ayağımızı kaldırıp bir yatacağız. Ama şu komşular da ne yapıyorsa bir gürültü bir gürültü. İğrenç. Ay. Bir kalktım yani ille de dört gün yat dediler de. Yani kalkamayacaksın demediler. Ne yapıyor bunlar? Ha, bir şey kesiyorlar orada. Neyse pencereyi biraz açtım havalansın diye, o yüzden ses bu kadar yüksek geliyor. Normalde gelmez kapayınca. Değil mi kızım? Oh. Günler böyle geçiyor. Tabii bir şey yapmıyorum. Gördüğünüz gibi her yer her yerde. Hiçbir şey yapamıyorum. Eşim biraz yardımcı olmaya çalışıyor canım. Kızım falan ama onlar da geç geliyor. Az önce kalktım. Dün eşim evdeydi ya. Hiç beni kaldırmadılar yataktan. Bir gittiler böyle, bir dedim kalkayım, biliyor zaten. Huyumu da biliyor, durmayacağımı biliyor yatakta. Ama gerçekten bir şey yapmıyorum yani. Yormuyorum bacağımı. Gülüyoruz öyle, eğleniyoruz. Çocuklar dalga geçiyor benimle. Ne yapayım, ben olmasam Almanya sağlık sistemi çökecek. Yani ben altı ayda bir o acile gitmem gerek. So, şey, ım, sağlık sistemini ayakta tutan insanım ben. Annem diyor kızım yine ne yaptın? Yine diyor ambulanslarla falan. Diyorum ambulans şeyi ödüyoruz ya her ay. Yani boşa gitmesin, çağıralım. Arada bir gezineyim. Ne yapayım? Öyle. Gördüğünüz gibi oturdum şimdi ama yatacağım. Yani zorlamıyorum kendimi. Geçsin, bir an önce geçsin. Ben de istiyorum canım. Bile bile yapmıyorum. Ama annemin dediği gibi biraz talalıyım. Yani sanki Almanya'nın bütün işini sırtıma almışım. Ben bitireceğim gibi çalışıyorum. Böyle bir hiç kendime de kızıyorum da işte değişemiyor insan ya. Bir yaştan sonra yani değişebilmesi de mümkün değil zaten. Yani karakter, ne yapalım? Kör topal yaşayacağız bu hayatı da böyle yaşayacağız. Yapacak bir şey yok.
Şef demiş, o demiş, eşim sor, sormuş eşime işte nasıl Zeynep falan diye. Böyle böyle o demiş, yeni yıldan sonra gelir artık. Dedim ne saçmalıyorsunuz? <laughs> Ben dedim mümkün değil. Bir ay dur daha Kasım'ı bitirmedik, ne yeni yıldan sonra. Yok demiş, o miniskus öyle bir şey değil yani. Dedim mümkün değil. Bana dedim salıya kadar verdiler şeyi işte. Ana hasta belgesini. Salıya kadar verdiler. Salıda kontrole gideceğim. Tamam, bir hafta daha uzatabilir. Ağrıyor hala. Hala tam böyle basamayacağım. Farkındayım. Şimdi şu an basmıyorum da. Ama basamayacağımın farkındayım. O kadar yani. Aralığın başında işe dönerim diye ümit ediyorum. Çok büyük bir ümidim var. Eşim de diyor daha iyi gelme. Niye gelmeyeyim? Çok iş olacak. Sen yine işte bir iki gün böyle insan gibi işlersin. Sonra yine dalarsın. İşi bitireceğim diye. Göreceğiz. Ne yapayım? Ama kafayı yemek üzereyim. Şu, bugün ikinci gün. Evet, ikinci gün. Ve kitap okuyorum. Tamam, okuyorum. Çok iyi geliyor şu an kitap okumak. Sonra bir gözlerim ağrıyor. Zaten gözlüğüm var. Ama yine de ağrıyor okuma gözlüğüm. Kim geliyor ya bize bu saatte? Ana! Ay şu kapı. Kim geliyor kızım? Allah Allah. Kimseyi de beklemiyorum. Dur bakayım. Ya. Alo. Ha, okey. Eltim geliyor. Dur bakayım bana neler getirmiş. Vallahi komşular, annem yemek yapıyorlar. Getiriyorlar. Sağ olsunlar. Hadi eltimi geçireyim, görüşürüz. Misafirlerimizi geçirdik. Pozisyonumuzu aldık. Kızım da burada. Kemiğini verdim. Beni koruyor. Allah'ım. Kimse eve gelmeyecek. Nasıl saldırıyor insanlara? Bir komşusuna gelmiş de. Eltim. Onları geçirdim. Şimdi düşünüyorum ne yapsam diye. Aslında çalışırken böyle bir evde kalsam, kitap okusam, film izlesem falan diyorsun. Bir evde kalıyorsun. Tamam, plansız programsız kalıyorsun ama kalıyorsun. Değil mi? Bir kaptır kendini, bir izle. O Netflix'i açıyorum, ona giriyorum, buna giriyorum, çıkıyorum. Yok sarmıyor, hiçbir şey sarmıyor. Oradan çıkıyorum, Disney Plus'a giriyorum. Orada da bakacak hiçbir şey bulamıyorum. Hani ona kendimi böyle bir adapte etmem gerekiyor herhalde. Bir tek kitap okuyabiliyorum. Bu Dan Brown'un Kaybolan sembolüne başladım. Vallahi yarısına geldim. Ama çok fazla gözlerim ağrıyor. O yüzden dedim şimdi bütün günde kitap okumayayım yani. Gözleri de kaybetmeyelim değil mi? Kollar sakat, bacak sakat. Bir gözler kalsın. <laughs> Öyle oturdum şimdi düşünüyorum ne yapayım. Ne yapayım diye düşünüyorum. Hiçbir şey. Yani bir şey böyle bir gelse ama hiçbir şey yapacağım yok. Mecbur kitap okuyacağım. Çünkü başka hiçbir şey sarmıyor. Yemeklerim var. Bir sürü yemeğim var evde. Sağ olsunlar. Herkes, herkese çok teşekkür ederim beni doyurdukları için. Ama yine de sıkıcı ya. Evde olmak sıkıcı. Bak iki video önce evde kalmaktan bahsediyorduk. Bak nasıl kaldım evde. Ha, büyük konuşmayacaksın. Büyük konuşmayacaksın Zeynep. Kaldın şimdi otur. Kendime makarna yapacağım şimdi. Makarna canım çekti. Ay insan evde olunca dün oğlumu gönderdim markete. Dedim bana çips al, çikolata al, kola al. Böyle depresyona gireyim. Bir depresyona gireyim. Bugüne kadar hiç işten güçten depresyona giremedim. Kendi kendime dedim depresyona gireyim. Ablacığım da bana video çekmiş benim için sağ olsun. Köpeğimi gezdirirken bahçemi çekmiş. Hemen sizinle de paylaşayım. Evde oturmaktan kafayı yemiş halde YouTube'da gezerken tabletle ilk defa hayatımda gördüğüm bir program. Siz biliyorsunuzdur tabii. Esra Erol diye bir kadın. <laughs> Esra Erol'da mı? Programın ismini anlayamadım. Bilmiyorum. Esra Erol galiba. Allah'ım ben hayatımda hiç böyle bir program görmedim. Ben onu bugüne kadar nasıl görmemişim? Ben şok. Belki çok ünlü bir programdır. Özür dilerim. Yani özür dilerim. Hiçbir fikrim yok. Allah, böyle bir şey olamaz.
Ay kadın gitmiş başka adamla, adam durmuş yalvarıyor karısına dön evine falan diye. O bilmem kimde, yani kimin eli kimin cebinde belli değil. Kız böyle bir şey programı çıkıp konuşmak bile ne bileyim ayıp değil mi? Bana çok ayıp geldi. Çok yani çok enteresan geldi. Tabii ne bileyim bunu çıkıp böyle programda herkesin önünde. Yani Türkiye'de küçük bir ülke değil ki. Kocaman bir ülke, milyonlarca insan seni izliyor. Çıkıyorsun. Orada konuş, konuşuyorsun, yaptıklarını anlatıyorsun falan. Benim izlediğim belki eskiydi. Bilmiyorum yenisini falan. <laughs> Ay ben bir şok. Şok böyle durdum. Yani e, ne yapayım diye düşünürken böyle bir dünya yok. Ya da ben çok safım. Ben çok böyle baya baya bir safım yani. Kafayı yiyeceğim. Ben kendi kendime şok oldum. <laughs> Gülüyorum da kendime. Kız Zeynep diyorum, ne ilk defa mı görüyorsun? Ay, evet ilk defa görüyorum. Hiç böyle bir program, ben Bulgarca'da böyle bir program görmedim. Varsa da benim cahilliğim. Bilemem. Ama ben şok. Kendi kendime burada. Neyse, programın analizini yapacak değilim. Kimsenin de namus bekçiliğini yapacak halim yok da. Ne bileyim, televizyonda böyle şeyler göstermesi ne kadar doğru. Bilemedim. Neyse. Az kaldı. Eşim gelecek. Hiç olmazsa laf muhabbet ederiz. Çocuklar gelecek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoda böyle biraz sıkıcı olmuş olabilir. Fakat yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yapamıyorum. Şu an tamamen kısıtlanmış durumdayım. Allah'tan oradan mutfağa kadar gelebiliyorum. Yoksa kafayı yiyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.